Anthony John Soprano aslında bir mafya patronu olmasına, tüm acımasızlığına ve Machiavellist soğukkanlı yıkıcı eylemlerine rağmen aslında haklı mı? With all my respect. Başlıyoruz. Tony Soprano'nun neden haklı olduğunu size anlatabilmek için öncelikle karakterin gelişiminin başlangıcına, yani çocukluğuna dönmemiz gerekli. Çünkü Tony, Walter White'ın aksine zaten suç dünyasının içine doğuyor ve zaten tüm hayatı Cosa Nostra'nın kurallarına göre şekilleniyor. Tony'nin babası Giovanni Soprano, namı diğer Johnny Boy, DiMeo suç ailesinde capo rütbesindeydi. Keza amcası Corrado Soprano, namı diğer Junior da DiMeo suç ailesindendir. Bu yüzden Tony'nin tüm ahlaki değerleri, aile kavramını anlayış şekli, kadınlara bakış açısı, sadakat kavramından ne anladığı, dostlukları mafyanın içinde şekillenir. Hatta dizide amcasıyla girdiği rekabette aslında babasının mirası yüzündendir. Tony Soprano, Walter White, Dexter veya Yagami Light gibi karakterlerin aksine bunu kendi seçmemiştir. Babasının mirası üzerinden yükselir. Soprano'nun babası Tony daha 20'li yaşlarının başındayken akciğer kanserine yenik düştüğünde çok erken yaşta işleri devralmak zorunda kalır. 20'li yaşlarının başında birçok genç toyluğundan, egosundan ve heyecanından dolayı işleri sıçıp batırırken, ki bunu dizide de görüyoruz, Tony işleri batırmaz. Buradan da anlıyoruz ki Tony'nin babası onu gayet iyi eğitmiş ve onunla ilgilenmiş. Şimdi elimizde çocukluğundan beri sokaklarda yolunu kovalamış, başarılı olmuş ve aynı zamanda da aile babası olan bir adam var ve sürekli ailesiyle işi arasına çizgi çekmeye çalışıyor. Söz konusu çocukları ve karısı olduğunda olabildiğince sevgi dolu ve korumacı olan bu adam söz konusu işi olduğunda tüm mafya kodlarına uyan makyavelist bir adama dönüşüyor. Bu noktada Tony Soprano'nun haklı olup olmadığını anlayabilmek için iki yaşantısı üzerinden değerlendirerek devam etmemiz gerekli. İlki aile yaşantısı, ikincisi suç dünyası. Aile babası olan Tony Soprano ile başlayalım ve başlarken birçok insanın soracağı şu iki soruyu da hemen cevaplayalım. 1. Tony'nin bir mafya patronu oluşu, yani işleri ailesine hiç zarar vermiyor mu? 2. Kim Tony Soprano gibi bir baba ister ki? Sonuçta bu adam soğukkanlı bir katil. Birincisi, Tony işinin ailesine zarar vermemesi için tabiri caizse canını dişine takıyor. Hatta köşeye sıkıştığında veya para sıkıntısı çektiğinde bile bunu ailesine hissettirmemek için elinden geleni yapıyor. Öfkesini ve kaygılarını saklayamayacak noktaya geldiğinde ise ortadan kayboluyor. İşleri çözünce evine geri dönüyor. Ki Tony met üreticisi veya seri katil bir psikopat değil. Tony Soprano bir mafya patronu. İtalyan mafyası aile kurmaya çok müsait bir yapıdır. Hatta ailesi olmayan üyelere üstleri evlenmeleri için telkinde bulunur. Çünkü aile kavramı Cosa Nostra'nın en önemli kodlarından birisidir. Hatta en önemli şeydir. Mafya belgeseli videomu izleyenler hatırlayacaktır. Kendini toplum içinde normalize edebilmek, hata yapmamak, kibre kapılmamak için Aile kurmak gereklidir. Hatta ahlaki açıdan aile kurmak mafya üyeleri için bir nevi frenleyicidir. Zaten bu yüzden dizi boyunca Soprano kendi adamları yani şefleri ile de ailecek görüşüyor. Hatta birisiyle cadolos kız kardeşini bile evlendiriyor. Bu yönüyle de üyeler birbirine iyice kenetlenmiş oluyor. İkinci soruya vereceğim cevap ise Tony Soprano gibi bir babaya sahip olmak günümüzde maskülenitenin iyice öldüğü, birçok çocuğun hiçbir şeyle ilgilenmeyen, sadece geçim kaygısına odaklanmış, saat 5'ten sonra evde zombiye dönüşen, çocuklarının yaşamının hiçbir pratiği ile ilgilenmeyen baba figürüne sahip olduğu 2020'li yıllarda aslında her çocuğun ihtiyacı olan şeydir. Hadi Tony'nin oğlu Junior Soprano açısından olaya bakalım, empati yapalım. Her gün sabah saat 8'de kalkan, dolabı açıp portakal suyunu kafaya diken, annenle arada gözünün önünde oynaşan ve sürekli telefonda birilerine emir veren bir baban var. Annenin şikayet etmeleri üzerine örneğin ders çalışmadığında gelip sana bağırıyor. Ergenlik travmaların söz konusu olduğunda kendini odana kapattığında kırılgan duyguların için seninle konuşmak yerine ensenden tutup seni odandan dışarı fırlatıyor. Ağladığında buna katlanamıyor ve seni zayıf olmakla suçluyor. Şimdi sadece böyle bakınca olaya karşınızda bir Terminator var. Fakat detaylara indiğimizde işler değişiyor. Öncelikle babanın evdeki kaba davranışları ve annene karşı olan bazen tatlı bazen sert tutumları evde bir otorite figürünün olduğunun net göstergesi. Bir erkek çocuğunun gelişiminde sert, başarılı, güçlü bir baba figürü olmazsa olmazlardandır çünkü erkek çocukları babalarını örnek alır. Soprano Junior okulda veya şahsi ilişkilerinde köşeye sıkıştığında babasına gidip soru da sorabiliyor. Tony Soprano oğluna ya kıyamam, sana çok üzüldüm, hadi sorunları konuşarak çözelim deyip avutmak yerine hep ona sorunları çözebileceği sert ama gerçekçi telkinlerde bulunuyor. Tony oğlunu alıp maça götürüyor. Okulda kavga ettiğinde annesi çılgına dönerken Tony sadece oğlunun dayak yiyip yemediği ile ilgileniyor. Çünkü mühim olan kavga etmesi değil, önemli olan kavgayı kazanması. Amerikan futbolu oynarken oğlunun her maçına gidiyor, onu destekliyor. Hatta Soprano Junior bir gece ortadan kayboluyor. Yine annesi Carmela çılgına dönüyor. Fakat bir plaj partisinde kızlarla takıldığı ortaya çıkıyor. Bunun üzerine Soprano oğlunu odaya çekip kızıyormuş gibi yaparak kızları tavlayıp tavlayamadığını soruyor. Ona tavsiyeler veriyor. Hatta bir de cebine para koyuyor. Aferin lan işte benim oğlum diye. Soprano Junior babasının soyadına sahip olmanın da hep avantajını hayatında hissediyor. Babasının büyüklüğü babası yanında olmasa bile hep onun üzerinde. Örneğin okulda bir kavga esnasında karşıdaki çocuk soyadını öğrenince direkt kaçıyor veya gece kulübüne gittiklerinde tüm kızların gözü onun üzerinde oluyor. Şimdi söyleyin bana erkekler, hanginiz böyle bir babaya sahip olmak istemez? Özetle Tony oğlunun hayatının her noktasındaki sorunlara pragmatist bir şekilde yol gösterici olabiliyor. Hayatın gerçekleriyle oğlunun yüzleşmesini sağlıyor. Öte yandan söz konusu Meadow yani kızı olduğundaysa Soprano kızına çok duyarlı ve korumacı davranıyor. Örneğin Meadow'un erkek arkadaşlarının olmasına kızmak yerine erkek arkadaşlarının sağlam tipler olmasından emin olmaya çalışıyor. Hatta sırf Meadow ile çıkıyor diye Jackie Aprile Jr.'ı düzeltmek istiyor. Normalde yaptığı saçma sapan işlerle mafyanın düzenini bozan hareketlerinden dolayı onu böcek gibi ezebilirdi. Fakat Tony Sırf kızı ondan hoşlanıyor diye Jackie'yi defalarca uyarıyor. Uyuşturucuyu bırakmasını, üniversiteye geri dönmesini, gangstercilik oynamamasını telkin ediyor. Hatta kendi oğluymuş gibi patakladığı da oluyor. Parası bittiğinde Meadow'u dışarı çıkarabilsin diye cebine para koyuyor. Fakat Jackie en sonunda bir kumar partisini basıp mafya üyesini öldürünce Tony'nin başka çaresi kalmıyor. Jackie'yi öldürtüyor. Elbette Meadow'un başka erkek arkadaşları da oluyor, mesela Finn. Finn, Jackie'ye göre daha ılımlı, sakin ve uyumlu bir tip. Fakat üniversiteden mezun olunca Meadow'un aksine iş bulamıyor. Maddi açıdan göçüyor. Tony böylesine yumuşak bir tiple kızının birlikte olmasını istemese de kızına saygı duyuyor ve Finn'e iş teklif ediyor. Kendi koruması altına alıyor. Fakat tüm bunları yaparken Soprano asla ipleri elinden bırakmıyor. Dizinin bir bölümünde Finn masada hesabı ödüyor. Bunun üzerine Soprano sinirlenip bunu saygısızlık olarak algılıyor ve şöyle diyor. Ben öderim, sen yersin. Bir daha yaparsan kafanı koparırım. Ancak kendi aileni kurduğunda sen ödersin. Bakın burası çok önemli. Aslında Finn'i aile kurmaya teşvik ediyor ama Finn bunu anlayamıyor tabii. Sadece bir defa Tony'nin işinden dolayı doğrudan Meadow rahatsız ediliyor. Tony bunu duyar duymaz hemen gerekeni yapıyor. Özetle Tony'nin ne oğlunun ne de kızının herhangi bir baba problemi yok. Tam aksine anne problemleri var. İşte şimdi oraya geliyoruz. Peki ya Tony'nin karısı? Carmela Soprano kocasının ne olduğunu tam olarak biliyor. Hatta kocasıyla tam da bu yüzden evleniyor. Güçlü, eril, tuttuğunu koparan, cebi dolu, enine boyuna geniş, hayvan gibi ama zeki bir adam. Skyler White gibi Walter'ın değişimine şahit olup bu yüzden kocası ile sorunlar yaşamıyor. Carmela Soprano'nun esas problemi yıllar geçtikçe standart bir Amerikan ailesi gibi olmak istemesi. Çünkü daha lüks mahallelere taşındıkça zaman içerisinde başka zenginlerin daha sakin hayatlarına şahit oluyor. Bu yüzden kocasının suç dünyasında oluşundan zaman içinde hoşlanmamaya başlıyor. Komşuluk üzerinden onlarla ilişki kurdukça beyaz Amerikalı zenginlerin Soprano'ya tepeden bakışlarını fark ediyor. Ve sokaklardan gelen sıfırı bir yapan kocasıyla gurur duymak yerine o da Tony'ye tepeden bakmaya başlıyor. Carmela onu büyük bir evde yaşatan, pahalı arabalara bindiren, çocuklarına dört dörtlük bakan kişinin Tony olduğunu unutuyor. Fakat Carmela şunu atlıyor. O zengin beyaz Amerikalılar da aslında pis işler yapıyor. Sadece Tony gibi değil. Mesela onlar borsa manipülasyonu yaparken Tony tırları soyuyor. Bahise şike karıştırıyor. Onlar vergi kaçırırken Tony mekan kundaklayıp sigortayı dolandırıyor. Onlar ucuz üretim yapabilmek için dünyanın bir köşesinde çocuk işi çalıştırırken Tony Soprano club'da striptizci çalıştırıyor ve kumar oynatıyor. Aslında tek farkları yöntemleri. Bir noktadan sonra Carmela için her şey sorun haline geliyor ve Tony'yi suçluyor. Örneklendirelim. Meadow'un notları biraz düşmüş. Aman tanrım Tony, bu hep senin işin yüzünden oldu. Oğlan kavga etmiş. Tony, bu senin suçun. İşinden dolayı kötü örnek oluyorsun. Araba bozuldu. Tony, Arabayla ilgilenmiyorsun. Havuz pislenmiş. Tony bunu sen mi yaptın? Hatta işte Tony buzdolabından portakal suyunu dikerek içme gibi gibi örnekler çoğaltılabilir. Özetle Carmela yaşanan her küçük problemi büyütüp bir dram filmine çeviriyor. Haliyle evde bu kadar dırdır olunca da Tony'nin gözü dışarı kayıyor. Çünkü Soprano gibi stresli bir adamın da rahatlamaya ihtiyacı var. İşte stres, evde stres, adam panik atak krizleri geçirmeye başlıyor. Tony küçük kaçamaklarla karısını aldatmaya başlıyor. Tamam, bu belki de yaptığı tek yanlış. Fakat karısını asla metreslerinin önüne koymuyor. Hep ailesi ile ilgileniyor. Ve Carmela bu kaçamakları öğrendiğinde kavgalar daha da büyüyor. Dizinin ilk bölümündeki şu havuzdaki ördekler sahnesini hatırlayın. Tony onlara garip bir şekilde ilgi gösteriyordu. Düşünsenize yani bir mafya babası ördeklerle ilgileniyor. Aslında bunun sebebi Tony Soprano hayatında ilk kez karşılıksız sevilmek istiyor ve bunu garip bir şekilde ördeklerde arıyor. Tüm bunlara ek olarak Tony'nin bir de annesiyle ilgili ciddi sorunları var. Karısının hedefinde olduğu gibi Tony annesinin de hedefinde. Onu ne kadar mutlu etmeye çalışırsa çalışsın annesi Tony'ye karşı hep kin kusuyor. Mesela hediyeler alıyor, annesi reddediyor ve sürekli Tony'yi arayıp bir şeylerden şikayet ediyor. Tony'nin babasına duyduğu öfkeyi oğlundan çıkarmak istiyor. Aslında bu mevzu ta Tony'nin çocukluğuna kadar uzanıyor. Fakat babasının annesinde bıraktığı duygusal yaraları Tony ne kadar onarmaya çalışırsa çalışsın annesi Tony'yi düşman olarak görüyor. Hatta amcasıyla beraber Tony'yi öldürmek için plan bile yapıyor. Tüm bu olanlardan sonra Tony sonunda annesini tehdit etmek zorunda kalıyor. Çünkü Tony'nin ölmesi demek ailesinin de zarar görmesi, alıştıkları lüks hayattan mahrum kalması ve çocuklarının babasız kalması demek. Livia bu açıdan kendi torunlarına dahi acımıyor. Tony ile ilgili her şeyden nefret ediyor. Tüm bunlar ışığında Tony aile yaşantısında oldukça tutarlı, başarılı bir baba ve aslında karısını aldatmasa örnek gösterilecek bir koca. Aile problemlerinin çoğunda sonuna kadar haklı. Gelelim suç dünyası kısmına. Tony Soprano tam bir Makyavelist demiştik. Fakat mafya kodlarına bağlı, sadakati ve dürüstlüğü takdir eden adamlarına hep payını veren, İtalyan mafyası açısından olması gerektiği gibi bir patron. Dizide gördüğümüz Tony'nin tüm öfke patlamaları, işlediği soğukkanlı cinayetler, çocukluk arkadaşını bir yatta öldürüp denize atması gibi olaylar da aslında hep ihanetle ilgili. Tony Soprano tüm bu cinayetleri sırf zevk aldığı için ya da daha fazla para kazanmak için işlemiyor. Tony cinayet işlerken hem kendini hem de kendine bağlı mafya üyelerini, dolayısıyla onların da ailelerini korumak için hareket ediyor. Birisi bir hata yaptığında veya işleri batırma potansiyeli olduğunda adamlarını çok net uyarıyor. Uyarıya rağmen devam edilirse sessiz ama hızlıca hareket edip işi bitiriyor. Kendine ihanet etmesine rağmen öldürdüğü insanların ailelerine bakıyor. Hatta çocuklarını okutuyor. Bu yönüyle de olayları kişiselleştirmediği ve bunu yapmaktan zevk almadığı gayet net anlaşılıyor. Mesela yatta öldürdükleri Pussy FBI'ya muhbirlik yaptığı, Omerta yasasını çiğnediği için öldü veya Ralph'i öldürdü çünkü Ralph aşırıya kaçan psikopati özellikleri taşıyan bir karakterdi. Tony, Ralph'ten en başından beri hiç hoşlanmasa da ona bir şans verdi. Fakat Ralph, striptizci Tracy'yi döverek öldürünce çizgiyi geçmiş oldu. Çünkü Tracy Soprano'nun kızı yaşındaydı.
Tony, Ralph'in bu eylemini sadece kadına karşı yapılan bir suç olarak değil, aynı zamanda kendi değerleri ve ahlak anlayışıyla da ters düşen bir durum olarak gördü. Böylesine psikopat bir adam hem kontrol edilemez hem de güvenilemezdi. İlerleyen süreçte Ralph, Tony'nin otoritesine de meydan okumaya başlayınca bizzat Tony tarafından fişi çekildi. Hatta ünlü College bölümünde Tony Soprano'nun işlediği cinayetleri sadece işinin bir parçası olarak gördüğü resmen gözümüze sokulur. Tony, kızını sıradan bir baba gibi üniversiteleri görmek için gezintiye çıkarır. Bu yolculuk esnasında benzinlikte eski bir FBI muhbirini görür. Kızını sakince üniversiteye gezmesi için bıraktıktan sonra hızlıca benzin istasyonuna döner ve adamı boğarak öldürür. Cinayetin ardından hiçbir şey olmamış gibi sevgi dolu bir babaya dönüşüp onunla gezmeye devam eder. İşte Tony Soprano tam olarak budur. Sadece gerektiğinde gerekeni yapan adamdır. Bu yüzden de çelik gibi iradesi vardır. Bu konuda Christopher Moltisanti olayına da değinmezsek olmaz çünkü bu adamın çok özel bir yeri var. Ah Moltisanti ah! Soprano'nun veliahtıydın. Ne hallere düşürdün oğlum kendini. Ne güzel Adriana ile sevgiliydin, taş gibi hatun. Bu arada merak edenler için Instagram'ını buraya bırakıyorum. Biliyorum hiçbiriniz merak etmeyeceksiniz ama hani belki bir arkadaşınız merak eder diye düşündüm. Devam edelim. Gece kulübün var. Tony sana yönet diye vermiş. Daha ne iyilik yapsın bu adam sana. Fakat Christopher Moltisanti'nin karakter analizi başlı başına bir videoya sığacağı için şimdilik bu konuyu pas geçelim ve gelelim bir başka konuya daha. Tony Soprano bir kadın düşmanı mı? Hayır değil. Aksine Tony Soprano kadınları çok seven ve onlara zarar geldiğinde çılgına dönen bir adam. Bunu ahlaki açıdan doğru bulmuyor. Ralph örneğinden hatırlayın. Kadınlarla neden sürekli başı belada? Çünkü kadınlar Tony Soprano ile kaygılı bağlanma şeklinde ilişki kuruyorlar. Bunu daha da açalım. Şimdi modern kadın profili dediğimiz profil maskülen, eril, işte güçlü ve hafiften dark triad özelliklere sahip erkeklere karşı öfke duyma eğilimindedir. Özellikle günümüzde kadın erkek eşitliği adı altında kadınlara sürekli pompalanan erkek düşmanlığı daha da hissedilir hale geldi. Çünkü kadınlar eşitlikten ziyade ayrıcalık ister hale geldiler. Ve Tony gibi bir herifi gördüklerinde güçlü bir rakip, dolayısıyla kendi başarılarına bir engel olarak görüyorlar. Yani Tony kadınlar için ilk etapta kendi başarısızlıklarına kılıf olarak kullandıkları bahanelerin tümünü temsil ediyor. İşte eril adam, işte kaba adam, işte medeniyetsiz herif. Fakat Tony kadınlara öyle bir yaklaşıyor ki Tony'nin sahip olduğu güç, konuşmayı bilmesi, duygusal olarak dengesi, rasyonel oluşu, net duruşu ve aynı zamanda bir aileye sahip olduğu için güven vermesi kadınların Tony'ye doğru çekilmesine sebep oluyor. Ardından Tony hayatlarındayken sorunlarının sihirli değnek değmiş misali bir anda yok olması, kadınlara nasıl özel hissettireceğini bilmesi onu vazgeçilmez kılıyor. Zaten Tony birlikte olduğu kadınları da öyle çok aman aman kısıtlamıyor, öyle manyak manyak kıskançlık krizlerine girmiyor. Bu noktada kadınlar kendileriyle çelişmeye başlıyorlar. Bir yandan Tony'ye ilgi duyarken, onu isterken, öte yandan da kendilerine öğretilen modern feminizm doktrinleriyle çelişiyorlar. Bir başka sorun da Tony Soprano'yu kontrol edemiyorlar. Çünkü kontrol etmeye kalkarlarsa Soprano çabucak yeni birini bulacaktır. Bu da kadınlarda Soprano'ya karşı yoğun öfke ve yoğun arzu duygularının bir arada olmasına yol açıyor.
Yani bu adamı istiyorum ama uysallaştıramıyorum. Sorunlarımı kendim halledebilirim ama ya Tony olsa ne yapardı acaba? Tony'yi istemiyorum ama başkası da sahip olmasın o zaman gibi. Sonra da Tony Soprano'ya bildiğin musallat oluyorlar. Hatta Tony'nin psikiyatri bile gece rüyasında Tony'yi arzuladığını görüyor. Yani Soprano böyle bir adam. Kadınlar bu adamı görünce error veriyor. Herifin bunda bir suçu yok. Özetle Tony Soprano haklıdır. Hem de sonuna kadar haklıdır. Hatta Walter White'tan çok daha dengeli, ondan ahlaki olarak daha da katı